Rüyada evli olan birisinin gelinlik giymesi ne anlama gelir? Mutluluğunuzun daim olacağına, huzurlu ortamların yakın zamanda hayatınızda olacağına, mutsuz ve sıkıntılı durumlardan kısa zamanda kurtulmaya delalet eder. Rüyada evli olan birisinin gelinlik giymesi çocuklarının kız çocuğu olacağına, yakın zamanda mutluluk haberlerinin geleceğine delalet eder. Rüyada evli birinin gelinlik giymesi komşularından ve arkadaşlarından bazı insanlara dikkat etmek gerektiğine, kişilerin zaman zaman rüya gören kişiyi olumsuz etkileyeceğine delalet eder. Rüyada evli olan birinin gelinlik giymesi iyi huylu insanlarla yakın zamanda dostluk kurmaya, mutluluk yaşamaya, saf ve temiz duygulu olmaya delalet eder. Evli çiftlerin rüyada gelinlik görmesi çalışan erkeğin çalışanları tarafından iyi karşılanmasına, ev hanımlarının eşi tarafından daha mutlu edileceğine işaret eder. Rüyada kendini gelinlik ile görmek ise sağlıklı bir şekilde ömür sürmeye, rüyada kendini gelinlikle görmek sıkıntılı olan kişilerin mutluluğuna, mutluluğa erişmesine, dul bayanların rüyada kendini gelinlikle görmesi yakın zamanda evlilik haberine işarettir. Rüyada kendini gelinlikle görmek genç kızların beklentilerinin mutlu sonuçlanacağına işaret eder. Rüyada arkadaşı gelinlikle görmek ise en sevdiği kişiden en güzel haberi alacağına, sevdiği kişiden evlilik teklifi almaya delalet eder. Rüyada kırmızı gelinlik görmek ise evlilik için güzel bir teklifin geleceğine delalet eder. Rüyada gelinliğin yırtıldığını görmek ise yolunda giden işlerin bir sebepten ötürü bozulacağına delalet eder. Rüyada siyah gelinlik görmek ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada yaşlı bir bayanın gelinlik giymesi ise sağlığına dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada ölmüş birini gelinlikle görmek ise ahiret hayatında, kabir hayatında durumunun iyi olduğuna delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.